Bugün de burada muhtarlıkta düğün yapıyoruz. Sebebi ise mahalle sakinlerimizin her derdinde, her sıkıntısında, her mutluluğunda yanlarında olduğumuzun örneğidir aslında. Bugün Gürocak ailesinin düğünü vardı. Malum ekonomik şartlardan dolayı salon ücretleri çok pahalıydı. Geldi Adem abi, durumunu izah etti. Adem abi gel, ben muhtarlık binasında sana düğün yapacağım dedim. Burada bir organizasyona verdik. Böyle bir mutluluğa ortağız. Hayranlıkla izliyorlar, çok teşekkür ediyorlar. Çünkü ben bu mahallenin muhtarı değilim, evladıyım, kardeşiyim. Bu nedenden dolayı mahalle sakinlerimi çok seviyorum. Çok sevdiğim için de onlar da beni evlat olarak seviyorlar.
Düğün salonlarımız çok yüksek fiyatta. Durum olan var, olmayan var. Gençlerimiz yani evlenmesi için çoğu imkanı fiyatları yüksek tuttukları için yani muhtarımız da böyle, böyle bir şey sunduğu için kendisine çok teşekkür ederim.
Muhtarımız için teşekkür ederiz. Şu an her şey pahalı olduğu için muhtarımız bize önderlik oldu. İlk evlenen çiftler için adımımızı attı kendisi. Ve bunun için de çok mutluyuz. Hani bir şeylere katkılı olduğu için. Teşekkür ederiz muhtarımız için.
Allah muhtarımızdan razı olsun. Çok değerli bir kardeşimiz. İlk defa böyle bir şey oluyor Kahramanmaraş'ta.